AK Parti'nin halka müjde diye duyurduğu bedava doğalgaz vaadinin tamamen yalan olduğu ortaya çıktığını ifade eden İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhansunel, Kütahya'da halkın Çin'e gaza gitmesiyle gerçeğin ortaya çıktığını, AK Parti'nin halka duyurduğu bedava doğalgaz müjdesinin yalan olduğu ortaya çıkmış oldu dedi. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhansunel, şehir hastanesi açıldığında Kütahya'da hasta yatak sayısı artmayacak. Tam tersi hasta yatak sayısı eksilecek. Mevcut devletin bünyesinde olan Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Evliya Çelebi Hastanesi tamamen kapatılacak. Bunu hastanenin başhekimlik görevi de yapan İyi Parti Kütahya Milletvekili adayı Orhan Özatik açıkladı dedi. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhansunel yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Billboardlarda yazılı büyük büyük. Ne yazıyor orada? Sıcak su ve diyor, sıcak su için diyor 25 kontür. Altında diyor ki o açık maviyle yazmış. Bir yıl boyunca evlere doğalgaz bedava yazıyor. Algıya bakın.
Hepsi yalan.
Bugün
Hepsi yalan.
Başkan faturayı getirivereyim ben.
Hepsi yalan.
Bugün fatura elimde. Fatura elimde. Çin'e gaza giden insanların hiçbirisi bu doğalgazın bedava olduğunu hissetmedi.
Hepsi yalan.
Kontürle yokluk yüklemeye gidenlerin 25 kontür bedava dediler ya, onu da yapmadılar.
O da yalan.
Oraya gittiğiniz zaman ne söylüyorlar biliyor musunuz? Bu ay böyle, önümüzdeki ay ilave edeceğiz. Önümüzdeki ay var mısınız siz sanki? İktidarda İyi Parti olacak, Millet İttifakı olacak. Biz Kütahya'da Kütahya'nın sorunları var diyoruz. Kütahya'nın halkının problemleri var diyoruz. Kütahya'da işsizlik başına aldı gitti diyoruz. Biz Kütahya büyük köy oldu diyoruz. Ve bunu defalarca söylüyoruz. Seçim olduğu için değil. Biz seçim sahasına girmeden önce de bunu söyledik. Biz diyoruz ki Kütahya'daki doğal gaz sorununu çözecek tek parti İyi Parti'dir, Millet İttifakı'dır. Yine biz diyoruz ki böyle yıllarca 2011'den bu yana ha geldi ha gidecek. Hızlı tren geliyor, şuradan geçecek, buradan geçecek dedikleri hızlı tren İyi Parti iktidarında Kütahya'ya gelecek.
İnşallah. İnşallah.
Yine
Yalanları kalmadı
Şehir hastanesi. Arkadaşlar, sevgili Kütahyalılar, bıkmadınız mı? Ya hastaneye gideceğiniz zaman Eskişehir'e gitmeye. Bıkmadınız mı? Devletin hastanesi varken özel hastanelerde para ödemeyi. Bu şehir hastanesini de biz açacağız. İyi Parti açacak. Ama bir algı var. O algıyı bizim sayın milletvekili adayımız Profesör Doktor Orhan Özütürk dedi ki, öyle bir yapılıyor ki dedi, şehir hastanesi açıldığı zaman kimse sanmasın ki yatak sayısı çoğalacak.
Çok doğru söylüyorum başkanım.
Eğer ki kendisi de açıklama yaptı. Eğer ki benim açıklamam yanlışsa yetkililer bunun karşısında olan sözleşmeyi ve açıklamayı göstersinler. Bu millet kanmayacak. Bu millet kandırılmaktan usandı. Bu millet hakikat istiyor, hakikat.
Yalan.